Periyodik tablo, maddeleri oluşturan atomların artan atom numaraları ve özelliklerine göre sıraya dizildiği bir çizelgedir ve günümüze dek keşfi yapılmış tüm atomlar mevcuttur. Çoğunlukla doğada bulunan atomların yanında doğada bulunmayan ve son yıllarda keşfedilmiş radyoaktif elementler de mevcuttur. Bu tabloda atomlar harflerle sembolize edilmiş olup atom numaraları yani proton sayıları sembollerin üstünde, kütle numaraları ise altında bulunmaktadır. Tablonun yukarıda aşağıya doğru olan sütunlarına grup adı verilir ve 18 grup mevcuttur. Yatay olarak sıralanmış dizilimlere ise periyodik adı verilir ve 7 tanedir. Gruplar atomların son valans elektronlarının bulunduğu orbitallere göre sıralandırılmışlardır. Örneğin 1A grubu S1 grubudur. 2A grubu S2 grubudur. 1A ve 2A elementlerin bulunduğu bu iki gruba S bloğu denir. 1A grubunda hidrojen haricindeki elementlere alkali metalleri denir. Alkali metalleri kuvvetli bazik özelliklere sahiptirler. Hidrojen ise ametal özellik göstermesine rağmen son valans elektronu S1 olduğundan bu gruba dahil edilmiştir. 2A grubu elementlerine toprak alkali metalleri denir ve bazik özelliklere sahiptirler. Valans elektronları P orbitallerinde bulunan atomlar 3A ile 8A arasındaki 6 grupta gösterilmektedir ve P blok elementleri olarak adlandırılırlar. P blok elementlerinin bir kısmı metal olup P blok metalleri olarak tanımlanırlar. Diğer çoğunluk ise ametallerdir. Metallerle ametaller arasındaki kalan elementlere de yarı metaller denir. Ametal gruplardan 7A grubu kendilerine has özellikleri nedeniyle halojenler, 8A grubu ise soy gazlar olarak tanımlanmışlardır. Son valans elektronları D orbitallerinde olan atomlar B grubu, D bloğu veya geçiş metalleri olarak adlandırılırlar. Lantanit ve aktinitlerin bulunduğu bloğa ise F blok elementleri denir. Çünkü buradaki elementlerin de son valans elektronlarının bulunduğu orbitaller F orbitalleridir. Periyodik tabloda doğal radyoaktif elementler de mevcuttur. Bizmut ve sonrasındaki tüm elementler doğal radyoaktiftir. Bizmuttan daha küçük atom numarası olan teknesyum ve promesyum da doğal radyoaktif elementlerdir. Standart oda sıcaklığında sıvı olan elementler cıva ve bromdur. Gaz olanlar ise hidrojen, azot, oksijen, flor, klor, helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radondur. Diğer bütün elementler oda sıcaklığında katıdırlar. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.